İlimizin konumu da Türkiye ortalamasındayız şu anda. kırkıncı sıradayız. Tam ortadayız. Ama bunu tabii bizim amacımız e, ilk onlara, ilk beşlere düşürebilmektir. Yani mavi sınıfına geçebilmektir. Fakat şu anda her yerde yükseliş epey bir artarak devam ediyor. Bizde de bir yüzde onluk bir artış var ama bunu e, durağan hale getirebileceğimizi ümit ediyoruz. Son üç gündür biraz daha durağanlaştı. Ee, inşallah bu durağanlık devamlı hale gelir. Yükselişten geriye doğru da e, geçeriz diye düşünüyoruz. Sizin vasıtanızla yine herkese, bütün hemşerilerimize diyoruz. Kurala uyarak bunu çözeceğiz. Ee, kurallara öncelikle uyalım. Aşı sırası gelen yakınlarımız var ise onları muhakkak aşılatmak için e, randevularını alalım. E, ve daha duyarlı bir şekilde hareket edelim.
Sayın Valim, kırmızı
Söyleyeceğimiz bu.
Sayın Valim, e, Sayın Valim, cumartesi günü
ve yasak limitine ne kadar kaldı?
Hı, bir dakika. Bir dakika. Evet.
cumartesi günü kısıtlama gelecek mi bu hafta veya önümüzdeki hafta?
Şu anda bizde aynı şey devam ediyor. Biz sıkıntı yok.
Peki Zonguldak halkı
Dur bir dakika sırayla.
Kırmızı limitine, yasaklara ne kadar bir limit kaldı diyorum.
Yani kırmızı. Ya şu anda yetmiş, yetmiş beşti işte yirmi beşimiz var daha. Ama o, onu görmek istemiyoruz. Biz aşağı doğru e, aşağı doğru da bir yirmi beşimiz var.
Evet.
Biz aşağı doğru yirmi beşi hedefliyoruz. ellinin altına geçmeyi düşünüyoruz. Hedefliyoruz. Evet.
sürekli denetimler yapılıyor. Gördüğünüz nedir? Zonguldak halkı uyuyor mu kurallara?
Ya şu anda bizim denetim yaptığımız yerlerde uyuluyor. Ama bizim denetim yapabildiğimiz yerinde bir sınırlılığı var. Ee, iş yerlerini biz denetim yapıyoruz ama bulaşların e, daha yüksek oranı aile içi e, bulaşlar ve komşu gezmelerinden kaynaklanan bulaşlar. Biz bunu eksiltmemiz lazım. Biraz daha gezme, birlikte olma, e, işte hafta sonları e, pikniğe gitme gibi alışkanlıklarımızı bir kenara bırakmamız lazım. Bir diğer tespitim de şu, onu da yine söyleyeyim. Kişiler belirli bir alanda sokağa çıkma muafiyeti elde ediyor. Ancak bu muafiyeti o alanda kullanmıyor, gidiyor başka bir alanda bulunuyor.